Büyük. En büyük.
Hadi afiyet olsun Mehmet abi.
Söyle bakayım.
En büyük.
Genç T V.
Evet.
Merhabalar Kişmir Bey, çok hoş gelmişsiniz. Nasılsın?
Ne yapalım be? Diyoruz acaba? Merhabalar. Kıbrıs Genç T V'ye ne söylemek istersiniz? Yılbaşı mesajlarınız ne olabilir acaba?
Yeni yılları kutlu olsun herkesin. Tüm tüm dostlarımıza. O kadar. Başka ne diyeyim?
Neden Cyprus Meze Bar?
Doğum günü kutlarız bu akşam. Bir arkadaşın doğum günüdür. on sekizine basar. Öyle.
Siz de?
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, yılbaşı mesajlarınızı alabilir miyiz Kıbrıs'a?
Vallahi bütün sevdiklerime yeni yıllarını, iki bin onun kendilerine sevgi dolu, sağlık, ne bileyim mutluluk, ailesinden beraber neşeli bir yıl geçirmeni dilerim. Buradan Kıbrıs'ta bütün sevdiklerime nice yıllara dilerim. Hepsini öpüyorum. Özellikle yeğenlerimi, teyzelerimi, dayılarımı, amcalarımı hepsini öpüyorum.
Bu akşam neyi kutluyoruz acaba?
Vallahi arkadaşımızın doğum günü bugün, on sekizinci yaş günü. Onun da doğum günü buradan kutluyorum.
Günü kızımız. Bugün doğum gününüzü kutluyorsunuz. Acaba neden Cyprus Meze?
Güzel olduğu için.
Güzel olduğu için. Ee, yeni yıl mesajı Kıbrıs'a göndermek ister misiniz? Ne söylemek istersiniz? iki bin onun ne getirmesini dilersiniz?
Herkesin yeni yıl yeni yıl geçmesini ve babama gönderiyorum. Babamın yeni yılını kutluyorum.
Kıbrıs'ın neresine? Selamlar.
Mağusa. Mağusa ve Karpaz'a.
Teşekkür ederiz.
Herkesin yeni yılı, herkesin yeni yılı kutlu olsun. That's it.
Teşekkür ederiz. Merhabalar Kıbrıs Genç T V'den. Ee, yeni yıl mesajlarınızı alabilir miyiz acaba? Ve neden Cyprus Meze?
Ee, çok güzel bir yer. Atmosferi çok güzel. Biz küçük bir kreşiz. Ee, bütün arkadaşlarımızla Christmas Party kutlamak için geldik buraya. Herkese mutlu yıllar, barış dolu bir yıl diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Yıl mesajlarınız ne olabilir ve e, neden Cyprus Meze diye sordum.
Cyprus Meze Bar'ı yıllardır beğeniyle geliyoruz, izliyoruz, programlarını beğeniyoruz. Yeni yılda tüm insanların kardeşlik ve mutluluk içinde geçirmelerini temenni ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz efendim, sağ olun.
Sevgili Ertan birinci. Bu olmaz sensiz. Söyle olmuyor, olmuyor. Birincisiz olmuyor. İlk defa bu akşam çıktım dışarıda ha. Ha. Yenge bak.
İlk kez yakalandınız yani.
E, yakalandım, fena yakalandım.
Acaba Bu akşam neyi kutluyorsunuz ve neden Cyprus Meze?
Doktorum, doktorum.
Doktor Bey getirdi bize. Biz onu misafir bu akşam. Şahane bir bu akşam yani. Ee, Er, Erkan, Ertan Birinci.
Ertan Birinci. Selam çok.
Selam yolladı sana yengem. Senin en büyük Genç T V. Tamam. Oldu. Hadi. Bye bye.
Yeni yıl mesajınızı alabilir miyiz?
Efendim herkes için.
Yeni yıl kutlu olsun.
Yeni yıl kutlu olsun.
Ne zaman?
Herkes öp benim için. Tamam. Hadi.
Teşekkür ederiz.
Merhaba. Biz buraya Manor House Dental Surgery'den geliyoruz. dokuzuncu yılımızı kutluyoruz. Eğlenmeye geldik. Herkese yeni yıllar diliyorum.
Teşekkür ederiz siz.
Merhabalar. <laughs> Biz de dokuzuncu yılımızı kutlamaya geldik. Yani eğleneceğiz umarım. <laughs> Daha başka.
Yeni yıl mesajınızı alabilir miyiz?
Herkese iyi yıllar. Yani huzur dolu, barış dolu bir yıl olsun hepimiz için.
Teşekkür ederiz.
Cyprus Meze ilk defa geliyorum. Arkadaşlarım sayesinde geldim. İlk defa getirdiler beni buraya. Beğendim ama. Bir daha gene gelmeyi düşünüyorum.
Neyi kutluyorsunuz bugün?
Efendim?
Bugün özel bir gün mü?
Hayır. Sadece öyle toplandık.
Süper. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir şey diyeceğim.
Ee, yeni yıllarını iyi, e, kutluyorum. Herkese sağlık ve mutluluk diliyorum.
Teşekkürler. Sizin mesajınızı alabilir miyiz?
Merhabalar, benim de mesajım inşallah bu sene herkese uğurlu, önce sağlık, sonra da <laughs> ne diyeyim işte, bütün herkesin isteği olsun yani.
Kız bakmaya geldik, kız istemeye. Onu da halledemedik. Biraz siz yardımcı olsanız. Ha sen.
Geliyorum.
Tamam gel.
The question, why did you choose uh, Cyprus Meze?
She organized it.
Okay. It's nice?
Yeah, it's nice. <laughs>
So you're getting married in January?
No, I'm not getting married in January.
Not yet?
No. <laughs> You guys have order.
Yeah, she said no. He proposed.
Pardon?
She said no?
Pardon?
She said no?
Uh, uh?
Reda mesajınızı alabilir miyiz ve neden Cyprus Meze? Buraya bakarsanız seviniriz.
İyi bir yeni yıl mesajı dileyim o zaman ben size. Herkesin yeni yılın, yeni yılın mutlu, huzurlu ve sağlıklı girmesini temenni ediyorum. İyi bir yıl olur inşallah hepimiz için.
Teşekkür ederiz. Serap. Yeni yıl mesajınızı gönderebilir misiniz acaba?
Happy New Year to everyone.
Teşekkürler. Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Emine.
Nereden?
Kıbrıs'tan, evet.
Neresinden?
Ben Baf'ta doğdum.
Kıbrıs'a selam göndermek ister misiniz?
Ee, Bütün aileme, dedemi ellerinden öperim. Bütün aileme selamlar. Yeni yılınız da kutlu olsun.
Teşekkür.
Merhaba.
Sizin yeni yıl mesajınızı alabilir miyiz?
Ben Kıbrıs'ta bütün ailemin yeni yılını kutlar ve burada tüm Müslüman aleminin yeni kutlarım.
Teşekkür ederiz. Sizin efendim?
Buradan hem baştan hepsini yeni yılınızı kutluyorum. İnşallah hayırlı seneler diyelim.
Özellikle e, benim ismim Mustafa Tezel. E, İskele futbolcularımın bütün e, yeni yıllarını kutlarım. Kıbrıs'taki Lefkoşa'da, Mağusa'da, nerede olursa ailem, tanıdıklarıma hepsini candan kutlarım. Sevgiler, saygılar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kıbrıs Genç T V'nin taksisindeki Noel Baba kimdir? Az sonra. Dellirga Meze Bar Londra'nın göbeğinde Londra Haber Magazin ile görücüye çıktı. Az sonra.
Ve karşınızda şimdi yeni Gözde Restoran Kervan Sofrası. Burada arayabildiğiniz her türlü sıcak, soğuk ve seçkin kebap çeşitlerini bulabilirsiniz. Siz de bu güzel yemeklerin tadına bakmak istiyorsanız Kervan Sofrası'na gitmeyi ihmal etmeyin.
İşte Londra'nın en kalabalık mekanlarından birindeyiz. Derviş nasıl da koyu sohbetlere dalmış bir görelim.
Merhaba.
Kıbrıs Genç T V'den geliyoruz. Acaba neden ker- kervan sofrası?
Hoş geldiniz. Bir kere adı üstünde kervan sofrası. Buraya hemen hemen her hafta gelirim ben. Ve kendilerine ait özel kervan yemekleri var. Onu yiyerek gayet güzel. O yüzden.
Ne kadar güzel. E, bu arada memleket nere?
Efendim?
Memleket nere?
Memleket Kıbrıs.
Neresi?
Çınarlı. Biledan Çınarlı. Ama burada otuz üç sene buradayım.
Kıbrıs'a selam göndermek ister misiniz?
Tabii orada ailem var, abilerim, yengelerim. Tüm beni tanıyan herkese buradan Londra'dan kucak dolusu selamlar. Orada herkese yeni yılını kutlar ve nice daha yeni yıllar temenni ederim. İnşallah en güzel günleri yılbaşında kutladıkları gibi olur. Tüm beni tanıyan herkese yılbaşları kutlu olsun diyorum ve nice nice senelere.
Teşekkür ederiz. E, iki bin on yılının size ne getirmesini istersiniz?
Vallahi biraz şans. Biraz şans inşallah. Ve sağlık diyelim.
Merhabalar, biz Kıbrıs Genç T V'den geliyoruz. Acaba Kıbrıs'a mesajlarınız, yılbaşı mesajlarınız ne olacaktır?
Ee, Kıbrıs'tan bir hafta önce geldim. Çocuklarım burada yaşıyor. Onları görmek için, onlarla birlikte yeni yılı kutlamak için e, Kıbrıs'ta e, kalan arkadaşlarıma, aileme, bütün dostlarıma yeni yıllarını kutlar. E, yeni yılın mutluluk, huzur, sağlık getirmesini, e, savaşların bitmesini e, arzu ediyorum.
iki bin on yılının size ne getirmesini, ailenizde ne getirmesini